Adnan Bey, askeri yetkililerden biri Kobani'den askerlerimizin geçişi sırasında PYD'nin eskortluk yaptıkları iddiası hakkında şunları söylemiş.
Ya kardeşim eskortlukları doğru da bu anlamda değil. Evet. Onlar <laughs> eskortluk yapıyorlar. Yani Avrupa'da orada burada yapıyorlar da bu anlamda değil. Evet.
Askeri yetkili şöyle söylemiş. Peşimize birkaç arabayla takıldılarsa ne olacak? Ne hükmü var? Düşünün, gece evinize giderken yolunuza birkaç it çıkıyor. Size saldırmadan kafalarını odunla vurur musunuz demiş.
<laughs> Yani şimdi bak kelimesi kelimesi aynısı bak dedim ki ya, it tarzında dedim, etrafa gelmişlerdir ona dedim. Evet, it tarzında musallat olmuşlar dedim.
Tam sizin
İt gibi seyretmişler dedim. Aynı kelimeyi söylüyor. <laughs> Ya sokak köpeği gibi musallat olmuşlardır dedim.
Ya varlığınız çok önemli Adnan Bey. Sizden de cesaret buluyorlar.
Evet.
<laughs> Kelime kelime.
Ama kelimesi kelimesine olması çok hoş.
Evet maşallah.
Ne söylüyorsam aynısı.
Yani çok beğeniyorlar, çok Burcu olduğu için.
Evet.
Maşallah. Tam karşılığı.
Maşallah. Tabii.
Bu konuyla ilgili bir bilgi daha var Adnan Bey.
Evet.
Kobani'den geçerken MİT'in kanton meclisinden izin alınsın talebinde bulunduğu, Sayın Davutoğlu bu teklifi düşünürken Genelkurmay Başkanı Sayın Özel'in devreye girerek basın geçin emri verdiği söyleniyor. Askeri çevreler yandaş medyaya aksedenin aksine söz konusu kararlılığın Sayın Özel tarafından sergilendiğini ileri sürüyor. PYD PKK desteği iddiaları da askeri çok fazla rahatsız etmiş.
Güzel. Delikanlılıklarından olmuş. Paşamızı da tebrik ediyorum. Yakışanı yapmış. Ama Sayın Davutoğlu öyle çirkin işlere girmez. Yani onlarla oturup muhatap olmaz. Adam yerine koymaz onları.